Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Süper Ayı'da, bir dakika. Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Süper Ayı'da Kaplumbağa Köyü'ndeki bütün size stickerları göstereceğim. Yerlerini göstereceğim arkadaşlar. Şimdi hemen geçelim arkadaşlar. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı, like atmayı, şuradan bildirimleri açmayı unutmayın şuradan arkadaşlar. Şimdi biz normal ismimizi yapalım şöyle. Hangisiyle oynayayım, bu mu yoksa bu mu? Bu seferlik bu olsun, diğer yayınında diğeri olsun arkadaşlar. Şimdi hemen Kaplumbağa Köyü'ne gidelim. İki tane elmas var, diğer hepsi altın arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar, buralara geçebilirsiniz. Ben çık yapıyorum. Ben de böyle gidiyor. Arkadaşlar, bir dakika, çok kastı. Tamam. Bir dakika biraz bekleyelim şöyle. Bir dakika. Ha. Birisi arkadaşlar hemen şurada görüyorsunuz. Burada arkadaşlar. Şayka denizi izliyor böyle. Burası arkadaşlar yerin dibi. Alalım. Gizli çıkartma bulundu diyor. İkinci çıkartmamız şöyle gidelim. Ya da şuradan şey var ya. Bir dakika. İkinci çıkartmamız burada arkadaşlar. Olmadı. Bir daha yapacağım. Bir tane daha yol var arkadaşlar. Aa, olmadı. İkinci yolunu da şimdi göstereceğim arkadaşlar. İkinci yolu böyle. Arkadaşlar, buralara geçebilirsiniz. Hemen yapayım. Bir dakika. Arkadaşlar, değiyor ama olmuyor. Heh, bulduk arkadaşlar. Böyle havalı havalı kaplumbağa. Gizli çıkartma bulundu. İkincisi de hemen şöyle. Şurada arkadaşlar. İkincisi de ay ay. Hemen burada arkadaşlar. Allah. Ya.
Şöyle arkadaşlar. Şurayı bir temizleyelim ya. Hı. İkincisi Mona Lisa ayı. Arkadaşlar. Hemen şöyle. Şöyle. İkincisi de burada. Üçüncüsü. Böylelikle arkadaşlar bitiriyoruz. Arkadaşlar. Ve takipte kalmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz.